İsmim Hüseyin Gedikoğlu, ziraat mühendisiyim. Daha önce başka firmalarda çalıştım. Şimdi kendi işimle meşgulüm. Böğürtlen yaptık. Bir önderlik yapmak istedik. Ziraat mühendisi olarak çiftçilere örnek olmak için. Aynı zamanda firmanızın ürünlerini kullanıyoruz. Gayet de memnunuz. İnşallah devam ederiz. Yani bu kalitede devamını da dileriz.
MashaAllah. So you can show us around in the greenhouse different improvement. You can give us the fertilization program that you have used and different effects you have seen and noticed on plant.
Bitkinin uyku döneminden önce Vigro Potas, yani Vigro Zinc, bunları karışım olarak uykudan önce bitkiye belli miktarda verdim. Daha sonra uyandıktan sonra da dengelisini ve potasyum, azot potasyum ağırlıklı olarak kullanıyoruz. Devamlı çinko olarak, zinc olarak kullanıyoruz. Şu anda da hasat döneminde Vigro Potas olarak onu devam ediyoruz. İçerisinde iz element olarak gayet memnunuz. Her yani olan iz elementler bitkinin isteğini karşılıyor. Üstten yapraktan da zinc, vigro zinc, vigro demir ve vigro mangan üçünü beraber üstten veriyoruz ve bunların karşılığında da ağacın dinç kalmasını, devamlı genç kalmasını sağlıyor. Yani ağacın direnci daha fazla oluyor. Kendini daha iyi ayakta tuttuğu meyvesi de haliyle daha güzel oluyor. Çiçeklenmesi daha aşırı bir şekilde güzel oluyor ve çiçek tutumu daha da artıyor.
I believe this is the new.
Bu içindeki azot oranıyla, azot oranı biraz yüksek olmasıyla gelecek yıl olan sürgünlerin daha kuvvetli olmasını. Bu elimde tutmuş olduğum sürgünler gelecek yıl olan, ürün verecek olan sürgünler. Bunların daha kuvvetli olmasını ve sürgünlerin daha canlı kalmasını sağlıyor.